Dünya şu an Güneş'in etrafında saatte 107 bin kilometre hızla dönüyor. Bu hareket dünyadaki yaşamın devam etmesi için hayati önemde. Peki ya bir gün bilinmeyen bir kuvvet dünyayı Güneş'in yörüngesinden çıkarırsa? İlk başta bunu fark etmeyiz. Çünkü güneş ışığı bize 8 dakikada ulaşır. Ama sonra her şey değişir. Sıcaklıklar hızla düşmeye başlar. İlk hafta içinde minus 50 dereceleri görürüz. Okyanuslar donar, atmosfer çökmeye başlar. Aynı anda ayın yörüngesi de bozulur. Gelgitler durur, gece gündüz farkı tamamen kaybolur. Artık dünya sabit bir yöne doğru sonsuz uzayda sürükleniyordur. Yıldızlara yaklaşırsa kavrulur, uzaklaşırsa tamamen donar. Peki böyle bir senaryoda insanlık hayatta kalabilir mi? Yapay güneşler, yeraltı şehirleri, uzay istasyonları çözüm olabilir mi? Yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yakında evren temalı uzun belgeselimiz gelecek. Takipte kal.